Anam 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 anam. Kız ne biçim tutuldu bacaklarım. Allah be. Bak yemin ediyorum ergenliğe girerken bir böyle ağrıdıydı kaslarım. Bir de şimdi ha. Ah.
Hayır ben anlamadım, sen ne ara horon teptin ki? Ya halaydan horona ne ara geçtin onu anlamadım.
Ay vallahi ben de anlamadım Mesude. Horon mu beni tepti, ben mi horonu teptim? Vallahi anlamadım yani.
Anam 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 her yanlarım ağrıyor vallahi.
Anacığım dün gece böyle göbecikleri attırırken öyle demiyordun ama.
Aa, en güzel de ben oynadım ha.
Şş, Mesude. Gel bakalım azıcık, gel gel gel. Gel bir şey diyeceğim. Bana bak. Sen ne yaptın akşam? Çeteleyi tuttun mu? Kim ne taktı biliyoruz mu yani?
Ay tövbe tövbe. Ya bize ne canım? Ya onların bileceği iş bu. Ya bir işim gücüm yok, bir de çetele mi tutacağım yani?
İyi zaten boş ver. Ben oynarken arada kestim mevzuyu da herkes çeyrek taktı yemin ediyorum. Ama ayıptır ha. Vallahi ayıp yani. İnsan bir dolar takar, bir ne bileyim bir tam altın takar, bir şey takar.
Ben de baktım ben de. Bir Gülru'yla kocası bir de Çiçeğinki tam taktı vallahi.
Biliyorum biliyorum. Onları ben de gördüm ya. Ama helal olsun damada. Vallahi helal olsun. Çıkardı koydu masaya ata lirayı. Helal.
Allah'ım ya Rabbim ya.
12 çeyrek. 3 yarım. Bir tam. Ata liram. 100 dolar. Dolar yok.
Rüya mı görüyorsun kız sen?
1 dolar 2.70. Altın yükselişte. Altınlar. Altınlar.
Yonca. Aşk tam. Aşk tam. Günaydın. Ne oldu ya? Yine başın mı ağrıyor kız?
Yapmadım. Yapmadım.
Ne yapmadın aşkım?
Hayır. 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 Yaptım. Ne yaptım ben?
Ne yaptım ben?
Aşkım ne yaptın sen? Ben anlamıyorum ki ya.
Ne yaptım?
Ya Yonca. Ne öyle bakıyorsun kızım? Ya senin gene başın falan mı ağrıyor? Ya ne oldu benim aşk kilotama ya?
Ne aşk kilotası be? Aşk kilota ne be? Ay, kusacağım ya. Ya ben ne yaptım ya? Ne yaptım ben ya? Ben bu kafamı nerelere vursam ki? Nerelere vursam ki ben bu kafamı?
Yonca bir dur ya, bir sakin ol. Ben hiçbir şey anlamıyorum ya. Sen niye bağırıyorsun güzelim?
Çekil! Çekil üstümden ya! Sakın yaklaşma bana. Duydun mu beni? Sakın yaklaşma. Seni paralarım ben. Seni öyle bir paralarım ki şaşırıp kalırsın.
Ya ben zaten şaşırdım kaldım. Sen ne yapıyorsun Yonca? Yonca bu şekilde nereye gidiyorsun sen ya? Ya Yonca.
Bana bak. Sakın peşimden gelme. Seni 7 mahalleye rezil ederim ha.
Ya bir dur, bir dur. Bir bak. Sen mahkeme yüzünden mi böyle oldun? Mahkeme yüzünden mi gerildin sen?
Mahkeme. Allah beni kahretsin ya.
Ya aşkım bak ne olur bir dur, bir kendine gel ya. Ya ben varım bundan sonra senin yanında ya. Sana kimse bir şey yapamaz ya.
Çek ellerini be! Bana bak. Ben gidiyorum. Sakın arkamdan gelme. Yoksa seni paralarım. Duydun mu paralarım? Paralarım. Paralar. Paralar. Paralarım. Paralarım. Paralar. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben? Ne yaptım ben?
Ay nerede kaldı bu kız ya? Hay mahkemeye geç kalacağız.
Ah kız Mesude bana bak. Kaçmış olmasın bu? Niye olmasın? Bekle firar etti. He? Eyvahlar olsun bir firari baldızım eksik ha. Yemin ediyorum şapı otururuz iyice bak.
Ay saçma sapan konuşma Allah aşkına Yener ya. Kızım ne oluyor? Kırdın kapıyı.
Abo gecelikle gelmiş ya kız bu.
Kızım deli misin sen?
Ha ya sen var ya ne çakalsın sen. Anlamadınız mevzuyu. Bu şimdi mahkemeye böyle gidecek. Hakimin falan bir gözünü boyayacak böyle. Ha, ondan sonra iyi hal indirimi falan.
Ya bu deli deli bakıyor bize.
Yonca.
Siz bana ne yaptınız ha? Niye engel olmadınız? Niye durdurmadınız beni ya? Ha? Hadi ben kafayı kırdım dellendim. Ya size ne oluyor ha? Size ne oluyor? Nasıl dellendiniz de beni o çulsuzla evlendirdiniz ya? Nasıl? Nasıl mani olmadınız?
Allah! Ulan Yoncam geri döndü be. Efsane geri döndü be. Oh!
Tiplere bak. Zevksiz Ömer. Bu ne ya? Tornadan çıkmış gibi hepsi. Çakma Barbiler. Üf, ne yapıyorum ben ya? Allah, mahkemeyi unuttum. Aa, ablacığım arabaya biniyorum şimdi.
Yaktınız beni ya, yaktınız. Göz göre göre yaktınız beni. Ha şimdi ben yok yere hapse girersem o zaman soracağım ben size.
Allah'ım yarabbim sen hiç konuşma kızım. Hiç konuşma. Ben sana söyledim. Gel dedim şunlarla oturalım dedim bir masanın başına. Bir pazarlığımızı edelim dedim. Demedim mi ya? Dolar olmuş 2.70 dedim. Ben daha ne yapayım canım?
Gülru, bittik biz kızım. Bittik, mahvolduk biz yani, mahvolduk.
Ne oluyor ya? Niye bağırışıyor onlar?
Ay o Cahide cadısı. O Cahide cadısı var ya, eğer hastanelik olmasaydı. Ah benim salak kafam ya, salak kafam salak. Nasıl oturacağım ben şimdi pazarlığa Şevket'le?
Sen şimdi dur kızım. Aman diyeyim. Bak aklın başına geldi. Tamam gerisi önemli değil. Şimdi düşüneceğiz. Saksıyı çalıştıracağız. Bir yol bulacağız. Önemli olan senin aklın başında kalsın.
Ay vallahi öldüreceğim ben bu kızı ya. Vallahi öldüreceğim bu kızı.
Ne olmuş Yonca'ya?
Ya kızım. Aklı diyorum aklı. Ya kafası geri geldi bunun.
Eyvah. Ya nerede kaldı bunlar ya? Duruşma başlamak üzere. Hah, amcan geliyor.
Merhaba. Ne haber Taner?
İyidir amca.
Babanla ilgili daha sonra biraz konuşalım, olur mu?
Konuşacak bir şey yok amca. Ben Çiçek'in yanında olmaya geldim. Sen yattıklarından sonra babaanneme karşı ne hissediyorsan ben babama karşı onu bile hissetmiyorum.
Taner, ben babaannene karşı davranmam gerektiği gibi davranıyorum.
Hah, geliyorlar işte.
Buraya kadar gelmişler ya. Bir de utanmadan buraya kadar gelmişler.
Ne oluyor ya?
Ya bırak!
Hadi bakalım hadi. Ah kafası geri geldi diye seviniyordun. Zapt et bakalım şimdi.
Bırakın! Ya utanmazlar sizi ya. Ya bıraksanıza be!
Ya adliyedeyiz ya. Yonca diyorum.
Güzelmiş.
Tutmasanıza ya! Ya bir bıraksanıza ya! Parçalayın şunları!
Mahkeme başladı mı?
Başlamıştır herhalde.
Benim oğlum yandı. Şimdi de o kız yanacak.
Şevket. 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 Konuşacağız. Konuşacağız. Halledeceğim ben.
Gideceğim.
Ne yapıyor bunlar böyle kaş göz işaretleriyle falan?
Benimle de konuştular ama bir şey anlamadım.
Ne dedi?
Size doların 2.70 olduğunu söylememi istedi.
Kim?
2.70.
Ya bir rahat dur diyorum ya, rahat dur.
Bu manyaklarda bir şey var. Kesin bir şey var bu manyaklarda.
Oturun. Sanık Yonca Çelik. Daha önceki ifadelerinizde davacı Şevket Hekimoğlu'na şantaj yaptığınızı kabul etmişsiniz. Şantaj suretiyle almış olduğunuz paranın miktarını tekrar edebilir misiniz?
Edemem.
Al işte.
Edemem ne demek hanımefendi? Mahkemenin sorduğu soruya cevap vereceksiniz.
Yani ben şu bakımdan edemem. Ben hepten, komple yani.
Yonca sakın.
Ben bütün o ifadelerimi komple reddediyorum.
Evet, devam edin hanımefendi.
Ben kafamı çarptım ya. Bir travma oldu. Daha önce ne dediysem aklım başımda değilken dedim. Şevket Hekimoğlu'na yaptığım tüm suçlamalar dahil söylediğim her şeyi reddediyorum.
Yazıklar olsun Yonca. Yazıklar olsun sana.
Şişt, Yonca, parçalayacağım seni kızım. Parçalayacağım seni. Bak girdin. Yonca bu halini hiç özlememişim, hiç.
Yonca, <clears throat> sen bunlara bakma kızım, doğru yoldasın. Devam, doğru yoldasın.
Ya.
Allah aşkına.
Sen artık konuşma. Ya tamam canım, tamam.
Sessizlik. Karar. Sanık Yonca Çelik'in sağlık durumuyla ilgili güncel tıbbi raporun alınmasına karar verilmiş olup dava 29 Mayıs tarihine ertelenmiştir.
Ben ne olacağım peki şimdi?
Temizle işimiz çok kolay artık Şevket Bey. Merak etmeyin, bu iş bitecek.
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Ya Şevket, Şevket konuşuyoruz Şevket, Şevket duydun mu? Şevket.
Nasıl yaptın böyle bir şey ya? Ya nasıl yaparsın ya böyle bir şeyi?
Ne yapsaydım? Hapse mi girseydim?
Allah Allah. Adalet mi şimdi bu canım? Senin bir lafında yani Şevket elini kolunu sallaya sallaya dışarı mı çıkacak?
He, kızım sen bunlara bakma ya. Bak ben diyorum ki.
Ya tamam canım, tamam. Sen artık konuşma.
Ne bakıyorsun? Hain evlat, babanı kurtarıyoruz işte.
Tamam ne olursun bir söz, bir şey söyleme. Yürü hadi yürü, bir şey söyleme.
Ömer, Ömer yarın bekliyorum tamam mı? Yarın bekliyorum, iyi haberlerini bekliyorum Ömer.
Tamam Şevket, konuşacağız.
Biz de konuşacağız Şevket. Biz de konuşacağız.
Geçmiş olsun.
Görüyorsun değil mi bizi düşürdüğün hali? Görüyorsun değil mi Yonca?
Çok da umurumdaydı.
Kasap et derdinde.
Koyun can.
Heh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.